Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Biliyorsunuz ki Başarı Hikayeler serimiz vardı ve bugün de Alperen'in hikayesini dinleyeceğiz. Alperen Türkiye birincisi oldu ve Türkiye birincisi olurken neler yaptı? Kaç saat çalıştı? Kaç soru çözdü? Belirli bir planı var mıydı? İşte bu ayları nasıl değerlendirdi? Bu aylarda neler yaptı? Kaç soru çözdü? Konu mu çalıştı? Soru mu çözdü? Onlarla ilgili güzel soru cevap yaptık. Alperen'e de buradan teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tür videoların devamı için eğer yeniysen kanalımızda, yeni izliyorsan bu videoyu kanala abone olmayı unutma. Bildirimleri de aç ki hemen videolardan haberdar ol. E tabi emeklerimiz için de bir like'ı çok görme bize. E, hemen geçelim. Alperen neler söylemiş, işte nasıl çalışmış, taktikleri nelermiş onlardan bahsedelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Akburak. L G S iki bin yirmi Türkiye birincisiyim. Şu anda İstanbul Erkek'te okuyorum. Öncelikle ilk soruyla başlayalım. İnancın var mıydı? L G S birincisi olacağım diyor muydun? Açıkçası benim inancım vardı. Çünkü benim bir hedefim vardı. Benim hedefim İstanbul Erkek Lisesi'ni kazanmaktı. Ve bunu kazanmak için fullemek zorundaydım. Benim senemde bir milyon beş yüz bin kişi girdi yaklaşık olarak. Ve önceki sene bir milyon kişi girmişti sadece. O bir milyon kişi arasından da bir ya-, bir din yanlışı yapan arkadaşlarım bile İstanbul Erkek'e gidememişlerdi. O yüzden benim fullemem gerekiyordu. İkinci soruya devam edelim. Çalışma düzenim nasıldı? Çalışma düzenim pandemi öncesi ve pandemi sonrası olarak ikiye ayrılıyor. Pandemi öncesinde saat sabah altıda kalkıyordum ve ders çalışıyordum. Çünkü tüm gün okulda oluyordum ve akşamları da Sarıyer Akademi'ye devam ediyordum. Bu durumda eve gelmem saat sab-, akşam sekiz buçuğu buluyordu ve hiç verimli ders çalışamıyordum o saatlerde. O yüzden sabah altıda kalkıp ders çalışmak benim için çok verimli oluyordu. O yüzden öyle yapıyordum. Pandemi sonrasında ise programım değişti tabii ki. Çünkü okula gitmiyordum. Büyük bir boşluk oluşuyordu benim için. Pandemi sonrasında günlük kendime bir soru hedefi belirledim ve o soru hedefini çözmeye çalıştım sürekli. Bazen öğlenleyin bitirebiliyordum. Bazen tüm gün sürüyordu, ona rağmen bitiremiyordum. Öyle durumlarda ikinci güne kaydırıyordum soru, çözemediğim soru sayısını ve haftalık ortalamamı hiç bozmamış oluyordum. Üçüncü soru, herhangi bir plan doğrultusunda mı gittin? Evet, pandemiden önce soru çözüyordum ama ağırlıklı olarak konu çalışıyordum. Pandemiden sonra ise konularım tamamlanmıştı. O yüzden soru çözme üzerine bir programla devam ettim.
Dördüncü soru, günde ortalama kaç soru çözüyordun? Ocak ayına kadar doğru dürüst çalıştığımı söyleyemem. O dönemlerde günlük yüz elli soru çözüyordum ve denemelerde istediğim sonuçları bir türlü alamıyordum. Ondan sonra ve çalışma düzenim tamamen değişti. Haftalık iki bin sekiz yüz soru çözmeye başladım ve bütün moralim yerine geldi. Ondan sonra YouTube'daki kanalları keşfetmeye başladım. Hasan Hoca ile ilk tanışmam o zaman oldu. Anlatım tarzını ve samimiyetini çok beğendim. Ve ondan sonra videolarını izlemeye başladım. Ne zaman moralim bozulsa, düşse sürekli Hasan Hoca'nın videolarını izliyordum ve moralim yerine geliyordu. Bu da beni gaza getiriyordu ve daha çok soru çözüyordum. Beşinci soru, kendime vakit ayırabiliyor muydum? Evet, kendime vakit ayırabiliyordum. üç yıldır lisanslı basketbolcuyum ve geçen sene de antrenmanlarıma devam ettim. Tabii ki önceki seneler kadar sık değildi antrenmanlarım ama haftada bir gün ayırıp kendime antrenmanlara gidebiliyordum. Onun haricinde pandemi öncesine kadar ailemle ve arkadaşlarımla gezilere gidiyordum, sinemaya gidiyordum, arkadaşlarımla dışarıda yemek yemeye gidiyordum ve böylece vakit geçirebiliyordum. Pandemi sonrasında programı bitirdikten sonra bilgisayar oyunları oynadım. Altıncı soru, sınava yedi ay kala neler yaptım? Sınava yedi ay kala hem okul hem Sarıyer Akademi benim için devam ediyordu ve onlara gidip geliyordum. O zamanlar daha konularım hala tam olarak bitmemişti doğal olarak. O yüzden daha çok konu çalışıyordum. Günlük yüz yüz elli soru civarında çözüyordum. Daha çok konu çalışıyordum o zamanlar. Yedinci soru, sınav anında nasıl taktikler uyguladın? Sınav anında ben açıkçası çok heyecanlandığımı düşünmüyordum. Ta ki sınavın son beş dakikasına kadar. Çok heyecan yaptım sınavın beş, son beş dakikasında. Sınav anında sözelde her zaman uyguladığım taktiği uyguladım. Soruların çıkış sırasına göre cevapladım. Türkçeyi bitirdim ilk, ondan sonra inkılap, ondan sonra din, en son İngilizce. Burada size çok güzel bir taktik verebilirim. Türkçe'de ve sözel bölümde soru kökündeki önemli ifadelerin altını çizmek yerine yuvarlak içine almanız sizin için daha faydalı olacaktır. Hem o soruyu çözerken hem de o soruyu çözdükten sonra zaman arttırıp geri döndüğünüz zaman kontrol ederken sizin dikkatinizi daha çok çekecektir. Onun haricinde sayısal bölümde kendime göre bir taktiğim vardı. İlk başta matematikten başlıyordum her zaman. Yaklaşık bir ilk on soruyu çözdükten sonra karar veriyordum. Eğer matematik beni uğraştırmayacaksa matematikten devam edip fene ondan sonra geçiyordum. Ama ilk on soru beni uğraştırdıysa direkt fene geçiyordum. Feni bitirdikten sonra tekrar matematiğe dönüyordum. Böylece süreden bayağı bir kazanmış oluyordum.
Burada size belirtmek istediğim başka bir şey daha var. Süre arttırmak. Süre arttırmak çok önemli. Çünkü sınavı size bir kere daha çözme imkanı sağlıyor süre arttırmak. Ben mesela normal şartlarda sözel kitapçığımı otuz beş dakikada, sayısalı da kırk dakikada bitiriyordum. Ama bunlar bana çok, e, iyi gelmiyordu. Daha aşağı çekmem gerektiğini düşünüyordum. Bu yönde çalıştım ve son denemelerimde sayısalı kırk, sayısalı otuz dakikada, sözeli de yirmi dakikada bitirdim. Tabii sınavda beklediğim gibi olmadı. Sözel kırk dakika, sayısalda yaklaşık kırk beş elli dakika sürdü. Ben açıkça süre arttırmanın yararını gördüm. Çünkü matematikte sonrasında iki soru değiştirdim. İkisi de dikkat hatası yüzünden neredeyse gidecekti. Tabii sürem yettiği için döndüm ve tekrar görüp düzelttim. Bu süre arttırma olayını en güzel kitap okuyarak aşabilirsiniz. Çok, ben benim şanslıydım çünkü benim küçüklükten kalma bir kitap okuma alışkanlığım vardı. Her gün kitap okurdum ben. O yüzden ben bu konuda çok bir sıkıntı çekmedim. Burada altıncı ve yedinci sınıftaki arkadaşlarıma söylüyorum özellikle. Bol bol kitap okuyun çünkü sekizinci sınıfta çok vaktiniz olmayacak kitap okumak için. sekizinci sınıfta hem kitap okuyup hem hızlanmak için de paragraf sorularını çözmeyi çok öneririm. sekizinci soru, günde ortalama kaç soru çözüyordun? Ben günde başlangıçta yüz yüz elli soru çözüyordum. Çünkü konu tekrarı yapıyordum ve sorularımı tekrar ettiğim konu üzerinden çözüyordum. Ama pandemi sonrasında konularım bittiği için istediğim konudan çözebiliyordum. O yüzden günlük hedefim beş yüz soruydu ve bu hedefe ulaşıyordum her seferinde. Ulaşamadığım günlerde de eğer az çözersem ertesi güne fazla koyuyordum. Bu dönemde iki yüz soru çözdüğümü de hatırlıyorum. sekiz yüz soru çözdüğümü de hatırlıyorum. Benim hedefim beş yüz puandı. O yüzden beş yüz soru çözüyorum gibi bir parolam da vardı. Buradan beni kanala davet ettiği için Hasan Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Sınava girecek olan arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Unutmayın, sizin kazanılacak bir sınavınız var.